Değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Burada bulunmamızın sebebi cumartesi akşamı Yigit Bulut'un katıldığı konferansta yaşadıklarımızdır. Cumhuriyeti yıkmaya kalkışan AKP devrilirken daha da hırçınlaşıyor. Türkiye'de kabaran Cumhuriyet dalgası Avrupa'da yayılıyor. Vatan mücadelesinin ateşi şimdi de Avrupa'yı sarıyor. Yüreği ülkesi için çarpan milyonlarca Türk gurbette de ayağa kalkıyor. Bizler yurdundan uzakta yaşayan göçmenler artık el ele veriyoruz. Türkiye'de olduğu gibi Avrupa'da da TGB çatısı altında birleşiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin Avrupa'daki temsilcisi olarak vatan savunmasını Avrupa siperlerinde başlatmış bulunuyoruz. Türkiye'de olduğu gibi burada da Tayyip Erdoğanların ve çetesinin karşısına her fırsatta dikileceğiz. Milletimizin rızkını çalanların gözümüzün içine baka baka yalan söylemelerine müsaade etmeyeceğiz. Avrupa'da vatandaşlarımızın arasına nifak sokmanıza, bu milleti parçalamanıza izin vermeyeceğiz. Batı merkezlerinde vatanımızı bölme planlarına alet olduğunuzu her zaman ortaya dökeceğiz. Vatandaşlarımızı orta çağ karanlığına boğmak isteyen yobazlara asla geçit vermeyeceğiz. Bizden kaçamazsınız. Sert kayaya çarptınız. Ey UETD yöneticileri! Siz bizleri yeterince tanımıyorsunuz herhalde. Türkiye'deki ağababalarınıza sorun, anlatsınlar. Biz vatan düşmanlarına rahat nefes aldırmayız. Bakın, şimdi Türkiye'de iktidarınızı yıkıyoruz ya, burada da at koşturabileceğinizi sanmayın. Sizi kara listeye aldık. Şiddete başvurarak kurtulabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Yıkılmakta olan zalimler ne zamanki şiddete başvurdular, yıkılışları hızlandı. Bu zihniyet Gezi'de arkadaşlarımızı katleden zihniyettir. Millet bu zihniyeti yakın zamanda Türkiye'de yargılayacaktır. Göreceksiniz. Ve sizler de burada yargı önünde hesap vereceksiniz.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.